Çok güzel bir sene yaşadık açıkçası. Her şeyiyle, her anıyla çok keyifli, çok özel bir seneydi benim için. Ülkemi iyi temsil ettiğimi düşünüyorum. Kendi sportif başarım açısından da çok özeldi. İyi çalıştık. Güzel başarılar elde ettik. Çalıştığımızın hakkını aldığımı düşünüyorum çoğu zaman. İnşallah 2015'te sağlıklı, mutlu, huzurlu bize iyi bir sene olur. Hem geçmiş sene için hem önümüzdeki sene için iyi, çok iyi hissediyorum. Rahat ve huzurlu hissediyorum. İnşallah iyi olur. 2017'ye kadar benim kontratım var ve çok mutluyum orada, huzurluyum. Her şey yolunda gidiyor. Kendimi çok iyi hissediyorum biraz önce de söylediğim gibi. O yüzden futbolda hayatın ne göstereceği belli olmaz. Ama ben Atletico Madrid'de çok mutluyum ve kontratımın sonuna kadar daha fazlasını futbol hayatım boyunca orada olmak istiyorum. Mutluyum yani. Vallahi oynadığımız oyunun hakkını alamadığımızı düşünüyorum öncelikle. Yani İzlanda maçı hariç öteki maçlarda çok iyi futbol oynadık. Skoru kazanabilecek, maçı kazanabilecek oyunları oynadık ama olmadı. Futbol bazen böyle. Elimizden geleni yapıp en iyi şekilde buradan Avrupa Şampiyonası'na gitmek istiyoruz ve bunun için uğraşacağız. Umudum hep var, sonuna kadar. Ne gerekiyorsa yapacağız. Son saniyeye kadar, son topa kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Bize yakışan da budur. Çünkü ülkemizin insanını mutlu etmek istiyoruz. Bize dua etsinler, inansınlar. Dediğim gibi yani her türlü şartta elimden ne geliyorsa şahsım olarak, takım arkadaşlarımın da öyle olduğunu düşünüyorum. Vermeye çalışıyorum. Umarım bizim için her şey iyi olur.
Onlara bir mesajınız var mı? Yani nasıl bir duygu? <laughs> Avrupa'da tekrardan.
Kardeşlerime başarılar diliyorum. Sakatlıksız, kazasız, belasız İnşallah güzel bir tur olur. Güzel bir eşleşme, duygusal bir eşleşme. Kardeşlerime karşı oynayacağım. Ama dediğim gibi elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıp turu geçmeye çalışacağız. Çok zor bir rakip Leverkusen.
Evet.
Çok iyi oyunculardan kurulu. Bakalım hayırlısı. Evet, her zaman büyük hayaller hakkında kelimeler ifade etmek çok tarzımız olan bir takım değiliz.
Evet.
Biz gayet sakin, her maçı final olarak gören, maç maç giden bir takımız. Bunu da sonuna kadar devam ettireceğiz. Bakalım sezon sonunda hayırlısı göreceğiz ne olacak.
UEFA'nın oylaması var. Orada da ilk 11 arasında yer alıyorsun.
Evet. Bir defa insanların üzerimde bu kadar birleşmesi benim için çok büyük onur verici bir şey.
En iyi orta saha oyuncusu. Evet.
Çok teşekkür ediyorum halkıma, beni destekleyen herkese, oy veren herkese. Çünkü sokakta kimi görsem, etrafta kimi görsem oy attıklarını, beni desteklediklerini söyler. Bu çok güzel bir şey. İnsanları birleştirmek, onları bir amaç uğruna beraber hareket ettirmek çok iyi hissettiriyor bana kendimi. O listede olmak zaten herhalde Türk halkına iyi bir gururdu, iyi bir gurur olarak görüyorum. Kendim için de önemli bir başarı. İnşallah kazanırım. Hayırlısı ne diyelim.
Arda'nın evlilik planı var mı? Magazin basını çok konuşuyor senin hakkında.
Oho.
Biz spordaki arkadaşlarız.
Hayatta böyle şeyler planlayarak olmaz yani. Ben hiçbir zaman özel hayatım hakkında planlayarak bir hareketin içinde olmadım. Zaten planlarsam böyle şeyler güzel olmaz diye düşünüyorum. Kalple, ruhla yaşanacak şeyler. Hayırlısı diyorum ama benle <laughs> evlenecek olan kişinin aklından şüphe etmek lazım. <laughs> Teşekkür ederim.
Arda, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok
Şimdi Arda'cığım merhaba.
Organizasyon Komitesi Başkanımız Sabahattin Bey'in ödülün ne olduğunu öğrenmek istiyoruz.
Şöyle alabilir miyim? Pardon, buyurun. Geleneksel Türkiye Spor.